Yunus'un çiftliğinden herkese selamlar. Bugün 17 Nisan Perşembe. Yer Adana Yumurtalık bölgesi. Şu anda bahçemizde çukur olan, normale göre biraz daha geç gelen bir noktadayız. Burada güneşi azaldığı için, hava sirkülasyonu az olduğu için ağaçlarımız yukarı tepedeki bölgeye göre biraz daha geç geliyor. Şimdi buraya halkalı leke mücadelesi yapıyoruz. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet, şu tarihte dediğimiz gibi tepedeki bölgemiz çiçeklerini %5 gibi açmış durumda. Oraya da yarın ilk müdahaleyi yapacağız. Çünkü yarına biraz daha açar. Çünkü eşit seviyede açtığı için bir anda açacaktır. Yarın biz atarken zaten bir kısmı daha açılmış olur. Orayı o şekilde yapacağız. Burayı ama halkalı lekeyle mücadele yapmak istedik. Çünkü burası enfekte bir bölge. Yani biz burada 200 senedir halkalı lekeyle uğraşıyoruz. Genelde yapraklarımız dökülüyor. Yani burada bulaşık olduğundan dolayı sürekli mücadele etmemiz gerekiyor. Ve biliyorsunuz halkalı leke bir bahçeden kolay kolay atılmıyor. Yani bunu 2-3 yıl içerisinde anca atabiliyoruz. O yüzden baharın gelmesiyle ilk önce ne yaptık? Ağacımızın altındaki yani kültürel mücadeleyle entegre bir şekilde yapmamız gerekiyor diğer zirai mücadeleyi de, yani kimyasal mücadeleyi de. Birine birini yapmazsanız başarı elde edemezsiniz. Şimdi ne yaptık? Aşağıdaki enfekte olmuş yaprakları temizledik. Altından aldık. İşte o temizliği yaptık altındaki. Tırpanla biçtik. Bu arayı da normal makine alacak. Makine giremediği için altlarını biçtik. Şimdi bu kültürel aşamasıydı. Gerekli işte havalandırıcı budamayı da yapmış olduk zaten biliyorsunuz. Bundan sonra da peyderpey gerekli koşullar sağlandıkça ilaçlama yapmakta. Şu anda babam yapıyor. Bu uygulamamızda biz tribazik bakır sülfat uyguluyoruz. Tona 2 kilo kadar. Bu dönemde bakın domurcuklarda en az bir haftası falan var. Burada dediğim gibi geç gelen bir bölge. Şimdi biz bu uygulamayı yapmazsak ne olur? Belli bir şekilde mücadele yaparak geldiğimiz için, hava koşulları da buna el verdiği için, genelde rüzgarlı gittiği, soğuk gittiği için mantar bu sene pek bizi zorlamadı. Kolayca mücadele edebildik. Yani yapraklarımız temiz geliyor şu anda. Tabii biz bunu korumak için devamlılık önemli burada. Buradaki devamlılığı sağlamamız gerekiyor. Enfekte olmadı, enfekte olmadı. Bu uygulamayı yapmazsak tekrardan çoğalabilir. Çünkü çok kolay çoğalabilen bir hastalık bu. Halkalı leke hastalığı. Halkalı leke ile mücadele etmezsek ne oluyor? Bizim için verim eşittir yaprak demek.
Ağaçlarda yaprak eşittir verim demek. Yani tomurcuğunuza güvenmeyin, çiçeğinize güvenmeyin. Çünkü günün sonunda bakamayacağı ürünü zeytin dökecektir. O yüzden ona çok güvenmeyin. Bizim için dediğim gibi yaprak önemli. Halkalı lekenin de hedef aldığı nokta zaten yapraklar biliyorsunuz. Bakın şu anda mesela buralar genelde enfekteli olduğu için işte yeni yeni bakın yeni çıkmaya çalışıyor. Bunları bizim korumamız lazım. Şimdi biz bu uygulamamızı yaptıktan sonra yarın da yukarıdaki çiçeklenme, yani çiçek dönemi uygulamasını yapacağız. Bu dönemde bordo atılır mı diye çok soru geliyor. Yani bordo bu dönemde biraz ağır kaçar. Hem kaplayıcı bir özelliği olduğu için yapraktan yapacağımız müdahalelere ağacımızı kapatmış oluruz. O yüzden bordo değil, sıvı bakırlar, kaliteli sıvı bakırlar atabilirsiniz. Yani böyle bir sıkıntınız varsa mutlaka çiçekten önce bunu yapın. Çiçekte bakırlı biraz stres yaratabilir ağaçlarınıza. Zaten biz de burada açılmamış, daha çiçek açmamış ağaçlarımıza uygulama yapıyoruz. Yarın da dediğim gibi ilk çiçek uygulamamızı yapacağız. Çiçekteki güveden koruyabilirsek ağacımızı inşallah iyi bir verim ümit ediyoruz. Yine sorularınız olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.